Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Hemen habere bir geçelim, sonra grafiğe bir döneriz tekrar. Şimdi bakın, on altı Mayıs iki bin yirmi beş saat on sekiz yirmi altıda seans kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna Akfen İnşaat Turizm ve Ticaret A Ş'den ihale süreci ve sonucu hakkında bir bildirim geldi. Hırvatistan Zagreb Lanista İlkokulu'nun inşaatı ve ekipman satın alınması işleri ihalesi demiş arkadaşlar. Bakalım haber ne diyor? Şimdi şöyle bakalım. Şirketimiz yönetim kurulu, şunu biraz büyütelim. Şirketimiz yönetim kurulunun on altı Mayıs iki bin yirmi beş, yani bugün kastı, dünü kastediyor, tarihiyle on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde yapılması planlanan ve ihale büyüklüğü on yedi milyon avro arkadaşlar. Yaklaşık olarak yedi yüz otuz dört milyon dokuz yüz yirmi beş bin, yani yüz, yüz, düz buna yedi yüz otuz beş milyon diyelim olarak ilan edilen Hırvatistan Zagreb Planica İlkokulu'nun inşaatı ve ekipman satın alınması işleri konu ihaleye katılım sağlanmasına karar verilmiştir. Bakın arkadaşlar, süreç daha yeni başlıyor. Anılan ihalenin sonuçlanmasını takiben şirketimiz tarafından teklif tarihi, tutarı ve kesinleşen diğer hususlara ilişkin ayrıca K A P açıklaması planlanacaktır diye söyleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir grafiğimize bakalım, nedir ne değildir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, ocağın ortasında halka arz olan bir hisseden bahsediyoruz. Bu günlük grafiktir. Bakın arkadaşlar, R S I'da ciddi bir pozitif uyumsuzluk var, onu söyleyelim. Yani fiyat aşağı düşerken e, R S I'miz daha yukarı doğru yönde, bu pozitif uyumsuzluk tepki hareketi gelme olasılığı var ama tabii bunların gün ay yıl vermek biraz sıkıntılı. Şimdi bunun dışında arkadaşlar başka var mı? Hemen Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'nda dönem dönem daralmalar var ve dipte aşağı inmesi zorlaşıyor. Sadece eksiğimiz arkadaşlar hacim. Bakın şurada eğer ki bir hacim olaydı o zaman belki biraz daha yukarı yönlü sert hareketler olma ihtimali vardı. Belki haberle beraber veya haberin kazanılması ile ilgili beraber arkadaşlar yeni bir durum oluşabilir. dört saatte de benzer bir durum var arkadaşlar. Bakın dört saatlik grafikte de benzer bir durum var. Yine burada da bir ciddi pozitif uyumsuzluk var. Gerçi hani dört saatlikte hemen hemen baktığımız zaman yapı aynı gibi duruyor. Bakın arkadaşlar şu bölgede yine benzer bir pozitif uyumsuzluk. R S I yukarı doğru giderken fiyat aşağı doğru ve yataya sarmış gibi gözüküyor. Dediğim gibi sadece eksiğimiz biraz hacim. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.